Ya ne çekilmesi ya? Çekilemezler. Delirdiniz mi siz? Çocuklar tehlikede, ne çekilmesi?
Yapacak bir şey yok.
Ya ne demek yapacak bir şey yok? Oyalayın. Sinir harbine çekin, pazarlığı uzatın, bir şey yapın.
Basın öğrenmiş, çekilmek zorundayız.
Gittiği ülkede ceza almayacak biliyorsunuz değil mi? Yaptığı her şey yanına kar kalacak.
Nereye gidecekmiş?
Gizliyorlar. Karşı taraf suçunuzu kabul ederiz ama siz de bizim on tutuklu vatandaşımızı salacaksınız demiş. Tutuklu vatandaşları uyuşturucu ticareti yapan bir tröst. Ekrem de zaten uyuşturucu bağlantılı. Verecekler orada bir trafiğe. Öyle elini kolunu sallaya sallaya gezecek.
Yapacak bir şey yok. Orası.
Çapsızsınız. Anca efe efe dolanmayı bilin ortalıkta.
Böyle konuştuğunu duymasınlar bence.
Söylesene. Zaten bunlar çocukluktan beri böyleydiler. Varsa yoksa artistlik. Ne yapacağız, ne edeceğiz, hala haber yok.
Çıkın dışarı. Çıkın hadi. Önümde çember olun. Şöyle dur orada. Geç. Hadi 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 acele et. Geç oraya. Geç. Yürüyün. Aç kapıyı.
Çocuklar korkmayın, sakin.
Sakin ol. Korkmayın.
Geçin, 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 geçin. Hemen, hemen, hemen. Geçin, geçin, geçin. Geç, geç, geç. Geç, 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 geç. Yat, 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 yat. Yat. Çocukları alın, alın çocukları.
Kovulduk mu lan şimdi? Kesin.
Ve mutlu son. Türkiye'nin nefeslerini tuttuğu saatler geçti sayın seyirciler. Geriye bu mutluluk tablosu kaldı.
Ay vallahi fena oldum ya.
Çocuklara baksana, yazık ya.
O katile ne oldu acaba?
Yok artık öyle biri.
Abi. İyi misin?
İyi canım, iyi.
Siz devrettiniz herhalde görevi değil mi? Çocukları siz kurtarmadınız.
Yok.
Neyse, kim kurtardıysa büyük dua aldı.
Zaten fark eder mi? Teşkilattan biri kurtardı işte, Ahmet Mehmet. Önemli olan çocuklar kurtuldu.
Yüksel Amir.
Haber bekliyoruz, bir gelişme yok.
Yasemin nerede?
Ona sakinleştirici verdiler.
Peki Banu?
O yoğun bakımda ama iyi, birkaç güne çıkacakmış.
Umarım Yüksel Amir ondan önce uyanmaz. Yoksa direkt kendini geri komaya sokar.
Siz annemle tanışıyor musunuz?
Ee, yok, hayır. Hayır.
Anladım. Öyle deyince Yüksel Bey'le annem nereden tanışıyorlar?
Onlar çok önceden tanışıklıkları var onların.
Evet, Barca, Barca daha iyi biliyor. Ben, ben bir su alacağım.
Annem polise yardım ettiği için mi beni kaçırdılar? Tehdit etmek için mi?
Bak şimdi annenle Yüksel Amir çıksın. Bir hep beraber kucaklaşalım güzel güzel. Ondan sonra konuşuruz bunları, tamam?
Aylin Yüksel abiye kan verdi.
Yüksel Amir'in kan grubu zor bulunan bir kan grubu. Şansa tutmuş, sevindim.
Yüksel Adıgüzel'in yakınları, Yüksel Adıgüzel'in yakınları lütfen başhekimliğe.
Koridorun sonunda.
Gözün aydın. Baban uyandı.
Allah be! Allah!
Baban iyi. Uyandı. İyi. İyi. Ağlama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.